Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu videoda Samsung'un kılıfları hakkında konuşacağız. Çünkü yeterli bilgi yok internette bu kılıflar hakkında. Yeni almış olduğum Tab S9 Plus tabletime kılıf ararken baktım ki böyle bir eksiklik var piyasada. Yani bu kılıflar var ama bu kılıfları anlatanlar yok Türkçe olarak. Ben de dilim döndüğünce sizlere bilgi vermek istiyorum. Eğer hazırsak haydi videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle Samsung'un sitesine girdik kılıf bakmak için. Mobile geldik. Buradan işte kılıflar dedik. Efendim kılıflara tıkladıktan sonra sol taraftaki menüden tablet kılıfları diye seçtik. Şimdi burada ufak bir eksiklikten bahsetmek istiyorum. Bakın mesela ben şu kapaklı kılıfı özelliklerine bakmak istiyorum mesela, değil mi? Ben bu kapaklı kılıfı merak ettim. Tıkladığımda, bakın tıkladığımda bilgi yok. Bak ürün bilgisine basıyorum. Bilgi yok. Teknik özellik basıyorum. Bilgi yok ama ödeme seçenekleri <laughs> mevcut. Şimdi ama ben bunun özelliklerini görmek istiyorum. Bunun için YouTube'a mı danışacağım? Hayır. Bunun en şeyi nedir? Samsung'un kendi sitesidir. Kendi malını satıyor sonuçta. Ben de bu kılıfların az çok internette videolarını izlemiştim geçmiş yıllarda. O yüzden güzel kılıflar olduğunu bildiğim için USA sitesi, yani Amerika Samsung sitesine de bir giriş yapayım dedim. Şimdi bakın Amerika Samsung sitesine girdik. Buradan mobile dedik. Accessories dedik. Ve buradan yukarıdan tablet aksesuarları dedik. Daha kullanışlı bir menüsü var bu arada. Ve görmüş olduğunuz üzere arayüz çok farklı. Bizim Türk sitesinden yabancı sitenin arayüzü çok farklı. Yukarıda bir kere hani hangi cihaz için bile seçenek var yani burada. Seçenek sunmuşlar. Hemen şuradan Tab S9 Plus için tıklıyorum ki zaten hepsi için 3 aşağı 5 yukarı aynı. Ultra da olsa şey de olsa. Şimdi aksesuarlara bastık ya. Hemen şöyle bakın ne var? Bir tane dış ortamda kullanmak için kılıf var. Bakın burada buy now diyor. Yani alabiliyorsunuz. Bir de ne var? Learn more diyor. Yani daha fazla öğren anlamında ekstra bir bilgilendirme sitesi yapılmış. Bakın bu kılıfın özellikleri bu. Bunu şurada şu şekilde kullanabilirsiniz diye. Bakın bu kılıfımız ne? Outdoor. Yani dışarıda kullanmak için. İşte arazide, kampta bakın. Kendisi de söylüyor zaten. Zırh görevi gören bir kılıf. Arka tarafı sert. Böyle tablete kolay kolay zarar vermez diyor. Kalem düşmesin diye orada bir yuva yapmışlar. Görmüş olduğunuz üzere. Gayet kullanışlı. Hani dış ortama uygun. Zaten tabletin kendisi de toz su geçirmiyor. Hani biraz da kampçıları mı düşündüler acaba? Karavancıları, kampçıları düşündüler herhalde bu sene <laughs> tablet çıkartırken. Böyle bir kılıfımız var. Tabii ki bu bana hitap etmediği için sadece bilginiz olsun diye bunu sizlerle paylaşıyorum. Sonra şurada dikkatimi çeken bir şey oldu. Tab S9 Plus gizlilik ekran paneli diyor. Bakın ekran koruyucu film demiyor. Gizlilik ekran paneli diyor. Bakın bu çok değişik bir şey yapmışlar bu sefer.
Belki geçen yıl da vardı, bilmiyorum. İlgimi çekmediği için bakmadım. Şimdi gizlilik ekranı biliyorsunuz. Hani ekranın, telefonların kılıflarında genelde kullanıyoruz. Ekrana yapıştırıyorsunuz. Sadece dik açıyla bakıldığında gözüküyor. Böyle sağdan soldan baktığında göremiyorsun. Bunu tablet için yapmışlar ama tablete ya ben bir ekran koruyucu takmayı hiç sevmiyorum. Tabletin ekrana ya da telefonumun ekrana da takmayı sevmiyorum. Tablette çok güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bunu sökülebilir yapmışlar. Burada resimlerini görebiliyor muyuz? Hayır. Bakın bunu sökülebilir yapmışlar. Az sonra bunu tekrar bahsedeceğim. Hemen aşağıya doğru gidiyorum. Book cover sadece kapak, kitap koruyucu sadece klavyeli model diyor. Book cover keyboard diyor. Aynen. Mouse'lu model. Şimdi bu mouse'lu modele de az sonra tekrar bahsedeceğim. Bunun bir de mousepad'i var. Mousepad'in iki parmak, üç parmak hareketlerini falan tablette farklı fonksiyonları var. Algılanıyor. Yukarıda bir de güzel bir şey menüsü var. Şuradan resimde çok net gözükmeyecek ama şu yukarıda bir menüsü var. Hatta şurada bir DeX butonu var. Direkt Samsung DeX oradan bir tek tuşla başlatılabiliyor. Ne demiş mesela? Açısından bahsetmiş. Tam bir yazma konforu sağlıyor. Bilgisayar deneyimi gibi şey var diyor. Bak şundan kimse bahsetmiyor ya, bakın bak. Şurada diyor ya bak. Wireless sharing diyor. With wireless sharing, yani üretkenliğinizi üst safhaya taşıyın. Wireless sharing özelliğiyle bu bakın with wireless keyboard sharing, yani bu klavyeyi alırsanız sevgili arkadaşlar, ben bunu araştırdım gerçekten de. Neyse arkadaşlar, burada şöyle bir özellik var. Bu klavyeli kılıfı alırsanız 3 cihazla birlikte tabletinizi Bluetooth'tan bağlıyorsunuz. MacBook olabilir, bilgisayar Windows olabilir, başka bir marka Xiaomi'nin bir telefonu olabilir, Samsung'un telefonu olabilir. Samsung'un cihazları olursa diyor ki aynı Samsung hesabına giriş olsun yeter, biz birbirimizi tanırız diyor. Ama başka bir cihaza yönlendirme yapacaksanız diyor 3 cihaza kadar, tablet dışındaki 3 cihaza kadar bu klavyeyi de kullanabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. İşte bir tuşa basıyorsunuz, ayarların içinden bir bölüme basıyorsunuz. Yani bunu şu şekilde düşünün. Ben bunu eğer Mac Mini kullansaydım, MacBook kullanıyorum klavyeli mod olduğu için Mac Mini klavyesiz biliyorsunuz. Mac Mini ya da iMac gibi bir şey kullansaydım ben bu tabletim önümde dursun. Bir düğmeyle hem MacBook'umu klavyesini, mousepad'ini kontrol edeyim, hem de şeyi kontrol edeyim isterdim. O yüzden eğer ki bir mini masaüstünüz varsa bir masanızda, çalışma masanızda Mac Mini olabilir mesela. Ben bu klavyeli kılıfı almanızı tavsiye ederim. Tabii ki fiyatı 6500 lira kadar bir şey Türkiye'de, tuzlu yani. Neredeyse bir giriş düzeyi tablet ya da telefon alınabiliyor o fiyata. Ama yani hani üst düzey bir tablet aldıysanız da hani bir şeyde yaşayın, bir üst düzey bir tecrübede yaşayın derim.
Onun dışında ben tamamıyla tabletin kılıfının klavyeli ve mousepad'li olmasına karşıyım. Ama dediğim gibi bir senaryonuz varsa hayatınızda, yani bir masaüstü bilgisayarınız var. İşte klavye mouse ortadan kalksın, tabletin klavyesini hem tablette hem telefonda hem de bilgisayarda kullanayım istiyorsanız bu kılıf güzel, ayrıcalıklı bir kılıf, aklınızda bulunsun. Dediğim gibi ama ben normalde kılıf mantığının dışına çıktığı için klavye ve mousepad o fikre karşıyım. iPad'de de bunu denedim ama tat almadım, zevk almadım. Bir de ince klavyeli kılıf diye bir şey var. Bunda da mousepad yok. Bu mousepad'i sevmeyenler olabilir. Bunda da sadece keyboard, klavye kısmı var. Tabii ki Ultra'da <laughs> görüntüler çektikleri için büyük olmuş. Bakın yine aynı şekilde şeyler var. Bakın butonlar yine aynı şekilde. Burada daha net gözüküyor. DeX modu burada. C'ye basıp da DeX'e bastığında diyor ya da FN'ye basıp DeX'e bastığında DeX butonuna DeX orada işlev görüyor. Yine aynı şekilde bu klavyeyi de 3 farklı cihazla kullanabiliyorsunuz. Yabancılar hemen bir puanı çakmışlar. Neden? Pek beğenmedim demiş. Direkt bir puanı vermiş. Bu fiyata değmez gibisinden konuşmuş. Neyse, tablet aksesuarlarına geri dönelim. Bir tane de normal standart book cover'ımız var sevgili arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle sağ tıkla açalım. Onu göreceğiz. Ne var bir de? Ah, ama o satış sitesine yönlendirdi şu an. Learn more diyecektik ama neyse, aşağıda zaten göstermiş özellikleri. Tamam. Şimdi bu da Smart Book Cover. Normalde bunlar kapak böyle açılıyordu. Arka tarafta aynı klavyeli modellerde olduğu gibi böyle tek düze açılıyordu. Ama bu sene origami desenini getirmişler ve bu sayede ister dikey modda şurada fotoğrafta görmüş olduğunuz gibi, isterseniz de yatay modda şurada fotoğrafta görmüş olduğunuz gibi kullanabiliyorsunuz origami modeliyle. Bir de bu sene şeyi de getirmişler. O da güzel. Şu arka taraftaki şu kalem çıkıntısı var ya, ben bunu hiç sevmiyorum bu kılıflarda. Burasını isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Geçen yıllarda öyle bir şey yoktu. O kalem koruma haznesi böyle açılıp kapanıyordu. Bu sene orayı da isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Bakın şurada da zaten hafif bir renk farklılığı var. Burada böyle daha plastik bir aksam. Onu böyle içeri çakıp da çıkardığınızda orası boşa düşmüş oluyor. Orada öyle bir çıkıntı olmuyor. Şimdi bu da dursun. Az sonra buna tekrar döneceğim. Note Paper Screen Panel demiş. Bakın Note Paper Screen Panel. Bu da işte hep iPad'lerde kağıt hissi olsun falan diye eskiden diyorduk ya, onun gibi bir şey var. Ama sevgili arkadaşlar, bunun güzel yanı şu. Bu bir ekran koruyucu değil. Yine aynı şekilde kapakta. Yani bunu isterseniz kapağı açıp normal tablet, televizyon izliyorsanız, TV izliyorsanız izliyorsunuz. Sonra Note Paper kılıfını kapatıp şey yapıyorsunuz. Yani şimdi biz iPad'de bu Note Paper kağıtları, Paper-like cinsinden kağıtları falan yapıştırırken görüntü çok kötüleşiyor. Film dizi izlerken zevk almıyoruz gibi şikayetlerde bulunuyorduk. Bakın Samsung burada farklı bir tasarıma gitmiş. Yani bunu diyor ki bu bir kapak. Yani şu Smart Book Cover'daki şu siyah kapağı çıkartıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ön kapağı çıkartıyorsunuz, tamam mı? Çünkü bu ön ve arka kapak bakın şu görselde olduğu gibi ayrı. Birlikte satılıyor ama ayrı ayrı takılıyor.
Bu arka kapak yapışkanlı magnetizmayla yapışıyor arkaya. Ön kapağı takma diyor. Onun yerine istiyorsan paper like, yani note paper dedikleri bu ekran koruyucuyu tak diyor kapak niyetine. Yazarken aynı deftere yazıyormuş gibi o hissiyatı al. Televizyon izleyecekken de onu sök oradan diyor. Altta klavye girişlerine, manyetik girişlere takılıyor çünkü. Oradan sök diyor. Direkt televizyon TV izlerken de o note paper'sız bir ekranda, normal ekranında televizyon, dizi, film izlerken izle diyor. İşte ben bu tasarımı şu yönden sevdim. Neden? Şimdi şuna geri döneceğim sevgili arkadaşlar. Neredeydi o? Bak. Screen panel diyor ya sevgili arkadaşlar. Bu da aynı mantık. Bu da tak çıkar mantığında. Yani gizlilik ekranı. Bunu yine kapak gibi takıyorsunuz. Bu sefer masanıza koydunuz mesela, çalışıyorsunuz. Kalem de çalışıyor bu arada o panelde. Bu o panelle birlikte sağınızda solunuzda sizin yazdıklarınızı göremiyor. Mesela toplantıdasınız, bir şeyler karalıyorsunuz. Sağınızda solunuzdaki sizi göremiyor 30 derecelik şeyden, açıdan da ötürü. Sadece siz yazdıklarınızı görüyorsunuz. Televizyon izlemek istiyorsunuz. Hep beraber mesela kalabalık bir şekilde hemen onu tak diye çıkartıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Koyuyorsunuz. Bu sefer her açıdan herkes tabletteki ekrandaki filmi, diziyi, televizyonu izlemiş, izleyebilmiş olabiliyor. Son olarak da bu da neymiş? Anti-glare. Bu da anti-reflektif diyor. Işıkla alakalı bir şey. Evet, dışarıdaki ışığı bakın şurada resmini göstermiş. Daha çok dışarıda kullanacaksanız diyor. Hani bakın burada görmüş olduğunuz gibi gün ışığı parlamaları var ama tabii şeyi, kılıfı taktıktan sonra azaltmış onu. Anti-reflektif bir şey yapmış ama bu tabii ki screen protector, yani bu ekran koruyucu sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu bu Smart Book Cover'dı. Note paper, yani bu bakın şurada zaten bir grilik var. Bakın tabletin burasında bir grilik var gördüğünüz gibi. Bu alttan tık diye yuvaya oturtturulup kapak şeklinde açılıp kapanabilen bir şey. Yine aynı şekilde şu da bakın altta böyle bir şey var, görüyor musunuz? Koyu gri bir metalimsi yapı var. Bu da yine klavye kısmına tık diye oturtturuluyor ve kapak şeklinde bu gizlilik ekranını da kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi alacak olsaydım, almadım. Alacak olsaydım bu gizlilik ekranı çok hoşuma gitti. Çünkü ihtiyaç anında takıyorsun, ihtiyacın değilse çıkarıyorsun ve de tablet kapalıyken ekranı da koruyabilen bir kapak görevi görüyor. Bir de tabii ki arkadan da stand olması açısından normal Smart Book Cover alacaktım ama bu kapak mecbur şey geliyor. Mesela burada şunu yapmamışlar. Hani bunun arkasını alayım, öbürünün önünü alayım, böyle bir uyum yapayım yok. Yani bunu komple alacaksın Smart Book Cover'ı. Bir de işte şunu alacaksın. Tabii ki bunlar da Türkiye'de şöyle sepete atmıştım ben. Sepete gidelim. İkisini alırsan 3800 lira gibi bir para buluyor. Bakın gizlilik ekranı ve akıllı kapaklı kılıf. Ben Samsung kılıf alacak olsam bu ikisini alırdım. Ama dediğim gibi klavyeye ihtiyacınız varsa, mousepad'li olana gücünüz yetiyorsa ona düşünebilirsiniz. Ya da normal klavyeli olanı da düşünebilirsiniz. Bunlardan da özelliği ne dedik? Mini masaüstü ya da masaüstü bilgisayarınız varsa telefon, tablet, bilgisayar 3 cihaza da o almış olduğunuz kılıftaki klavyeyi kullanabiliyorsunuz.
Ama ben günlük dışarıda kullanırken, dışarıda gezerken klavye taşımak istemiyorum. Ekstradan bir klavye taşımak istemiyorum yanımda kullanmayacağım için. O yüzden ben klavyeli modellere karşıyım. Ama <laughs> onun dışında en son olarak söylemek istediğim, ben piyasaya şu tarz Tab S8'e almış olduğum şu tarz kılıfları bekleyeceğim. Şimdi bir kamera açımı değiştireyim. Şimdi tekrar söylüyorum. Ben şu tarz Tab S8'de de kullandım. Origami deseninde bu kılıfları bekleyeceğim. Bu kılıfların olayı işte şöyle yaptığınızda bakın arka tarafta bir stand görevi görüyor. Şu şekilde. Ve de silikon yapısı var. İyice sarıyor. Tabii bu silikon zamanla sararabiliyor. Ve de alt haznesinde kalem koyma yeri var. Hani kalemi böyle yapıştırma, arkaya üstte yapıştırma değil de kalem koyma yeri var. O bakımdan ben bunları daha çok beğeniyorum. Tabii ki Samsung klavyelere bak, Samsung kılıflara bakarak daha uygun da oluyor fiyatları. Hem origami deseni var hem şey var ama dediğim gibi eğer Samsung kılıf alacak olsam kendi seçimim hem arka taraftaki origami deseninden ötürü hem de ön tarafta gizlilik ekranından ötürü sepetime atmış olduğum o iki ürünü isterdim açıkçası. Evet arkadaşlar, umarım sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Yeni gelen arkadaşlar içerik takip için abone olabilirsiniz. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda bir başka faydalı şekilde buluşmak üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.